Çok kolay ve kullanışlı bir color efektine bakacağız şimdi. Öncelikle proje panelimizdeki dosyayı timeline'ımıza sürüklüyoruz. Daha sonra ekranda görmüş olduğunuz bu gözlerin rengini değiştireceğiz. Videoyu normal olarak oynattığımda göz kırpıntılarında görmüş olduğunuz gibi kendi rengi devam ediyor. Benim senaryom şu. Her göz kırptığında farklı bir renk açılmış olsun. Hadi şimdi başlayalım. En başa aldım timeline çubuğumu. Öncelikle alt tuşuna basıp mouse'un yuvarlak tuşuna basarak bu alanı genişletiyorum. En sol tarafa çektim ve görmüş olduğunuz üzere ben tam bu noktada göz kırptı ve burada açıldı. Bu noktada farklı bir renkte gelmesini istiyorum. Hemen bu noktaya ilerleyip tam açıldığı zaman bir renk atayalım. Renk panelini açmayı bilmiyorsanız eğer Premiere Pro'da sol üst tarafta Color Panel gelecektir. Color Panel'e bastığınız zaman bu ekran açılacaktır. Tekrarlayalım. Normalde sizde Editing veya Assembly ekranı gelir. Tekrardan Color Panel'e ilerleyelim. Buradan Curves altında Hue ve Hue panelini kullanacağız biz. Öncelikle bu paneli bir kullanalım. Gözlerimiz hafif e, yeşil veya mor olsun. Ha, şu renk de güzel. Şöyle bir göz rengi istiyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi biz Hue ve Hue'yu değiştirdiğimiz zaman komple kompozisyonda bir değişiklik oldu. Bunu istemiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen sol tarafta Lumetri Color efekt panelinin altına geldi. Buradan maskeleme aracını seçeceğiz. Daha sonra gözlere olabildiği kadar yaklaşın. Ben buradan Fit bölümünden yüzde dört yüz seçtim. Hemen değiştirmek istediğim renk tarafına gelip buradan maskelemeye başlıyorum. İçerilerden maskelerseniz daha sonra feather ekleyeceğimiz için e, sizin işinizi daha da kolaylaştıracaktır. İlla böyle etrafından ip gibi dizmenize gerek yok. Evet, maskelemeyi bitirdim görmüş olduğunuz üzere. Şimdi buradan şunu yapmak istiyorum ben. Diyorum ki birazcık daha feather'ını arttırayım ki tam keskin gözükmesin. İçeriye doğru renk hafif dağılsın. Ve birazcık daha etrafına doğru büyüteyim. Evet, şu anda işlem tamamlandı. Ne yapmam gerekiyor? Benim şimdi maskelediğim alan sadece bu frame ve saniyedeki maskeleme olmuş olacak. Ben diğer saniyelerde de bu maskelemenin takip etmesini istiyorum gözü. Bunu yapabilmek için hemen sol taraftaki play ve oynatma tuşu gibi bir tuş var. Mask Path'in yanında. Bu Mask Path yanındaki tuşa Bir defa basarsanız eğer bir progress çalışacaktır. Buranın bitmesini beklemeyin tamamının. Çünkü farklı göz kırpmaları şurada da var. Buraya kadar olan kısmı bekleyeceğiz, göz kararı. Şu bana yeter gibi. Videonun sonuna kadar bu maskelemeyi takip etmesini istemiyorum. Stop dedim. Görmüş olduğunuz üzere bu noktadan bu noktaya kadar gözü güzel bir şekilde takip etmiş fakat şurada kaybetmiş. Önemli değil. Bizim zaten göz kırptığı noktada takip etmiş. Bakalım tekrardan. Evet, böyle geldik. Bir kere göz kırptı. Göz açıldı. Devam ediyor. Şurada bir göz kırp, bir kere daha göz kırpacak. Evet, tam şu noktada. Tamam, hadi şimdi maskelememizi ve opasite ayarlarımızı verip düzgün bir görüntü sağlayalım. Buraya kadar kahverengi olacaktı. Dolayısıyla tam bu noktadan göz açıldığı ana kadar kahverengiliğini sürdürsün. Tam şu noktaya bir cut yapıyorum. C tuşuna basıp bu noktada bir cut işlemi yapıp hemen sol tarafa geçip V'ye basıyorum. Tekrardan buraya bastıktan sonra buradaki Lumetri Color'u siliyorum. Çünkü ben en başta kahverengi gözükmesini istiyordum. Burada herhangi bir renk işlemi olmadığından dolayı videonun orijinaline döndü. Sonra burada mor bir şekilde devam edecek. Fakat görmüş olduğunuz üzere hemen şu yukarıda hafif pembelikler var. Bunları yok etmemiz gerekiyor. Bunun için de bu alanı büyütüyoruz. Ben şunu istiyorum. Diyorum ki tam bu noktada bir opacity vereyim. yüzde sıfır olsun. Bu gözükmesin. Birazcık daha ilerleyeyim. Tam buralarda gözükmeye başlayabilir. Dolayısıyla yüzde yüzlük bir opacity ayarlayarak buradaki geçişi birazcık daha yumuşatabilirim. Ama görmüş olduğunuz gibi hala yetmedi. Ben maskeleme aracını kullanarak birazcık daha o bölümleri aşağıya çekebilirim. Ne kadar ince çalışırsanız efektiniz o kadar iyi gözükecektir. Tekrardan kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi gayet yerli yerinde bir renk değiştirme olayı oldu. Bir izleyelim. Diğer göz için de aynı işlemi yapabilirsiniz. Bunun için yeniden bir maske açmak durumundasınız. Çünkü iki gözün e, oynadığı yerler, yani videonun sonuna doğru gittiği yerler maskeleme olarak farklı olabilir. Dolayısıyla burayı da tam olarak takip etmesi gerekiyor. Veya sağ gözle sol gözü farklı olabilir kişinin. İnce ve detaylı çalışmak istiyorsanız yeni bir maske açarak buradan tekrardan bu bölümü seçip buradan işleme devam edebilirsiniz. Belirtmiş olduğum üzere yani bu Bölümü ne kadar güzel yaparsanız eğer o kadar iyi ve güzel sonuçlar elde edersiniz. Diğer videoda görüşmek üzere.